Ve evet arkadaşlar, 90+4 kanalına hoş geldiniz. Milli aradan sonra tekrar ilk maç Galatasaray'ın, Galatasaray Gençler Birliği. Bu maçta Galatasaray 3 puan derbi öncesi almak için sahada. Volkan da açıklamalarda bulundu. Bakalım 3 puan parolasını bozacak gibi. Uzun bir aradan sonra tekrar yayınlara gelmek güzel bence.
Bence de.
Ne düşünüyorsun Okan?
Valla zorlu bir maç geçecek. Yani milli ara her zaman tehlikelidir. İnşallah 3 puan 3 golle alırız. Tebrikler Galatasaray.
İnşallah alamazsınız. Osman sen ne diyorsun?
Valla uzun bir aradan sonra tekrar burada olmak çok güzel. Milli ara zaten bir şeyimizi bozuyor, dengemizi. Ama inşallah Gençler Birliği alır diye düşünüyorum.
Oktay, namı değer Pala. Sen ne diyorsun?
Uzun bir aradan sonra hepinize merhabalar. Benim şeffaf yorumlarımı özlediğinizi duyar gibiyim.
Kesinlikle.
İnşallah Volkan hocamıza güveniyoruz. Zaten bilerek getirdik onu Gençler Birliği'nin başına. Yendiği an zaten istifasını verecek. Sıkıntı yok. Güzel bir maç olmasını diliyorum. İnşallah Gençler Birliği yener, Galatasaray yenilir. Osimhen de yok. Bugün rahatız. Saldır Gençler Birliği.
<laughs> İnşallah. İnşallah yener. Evet Tolga, sen ne düşünüyorsun?
Ne düşünüyorum? Çok güzel şeyler düşünüyorum aslında da.
Galatasaray hakkında.
Çok mu güzel?
Çok güzel.
İçinden geçenler güzel ama.
Bugün Galatasaray yani temiz bir oyunuyla galip gelecek. <clears throat> Tertemiz bir 3 puan alacak.
Oradan duman.
Tek sıkıntı hakemden korkuyorum.
Hakem bence bugün iyi.
Yani ya Türk hakemi olduktan sonra yani ben pek güvenmiyorum.
Burada iş maç kaybetmedik.
Güzel bir maç olsun. 3 puan bizim olsun.
Evet Gizli Galatasaray. Pardon Hamza abi sen ne düşünüyorsun?
Buradan bugün Gençler Birliği'ne başarılar diliyorum. İnşallah <laughs> İnşallah bugün puan alır.
Yuuu.
<laughs> Ama zannetmiyorum puan alacağını. Galatasaray çok güzel top oynuyor.
Yine Galatasaray
Teşekkür ederim.
Aynen.
Bravo abi.
<laughs> Aynen.
Bravo!
Tolga var abi.
Bravo Gizli Galatasaray.
İlerledim zaten Gizli Galatasaray.
Bugün Galatasaray topu ama bir şey var, dikkatini çekti mi? Bahis sitesinden sonra Galatasaray çöktü.
Evet çok iyi.
Evet.
Bahis'ten sonra Galatasaray çöktü. Demek ki bu hakemler bahis oynuyormuş Galatasaray'a karşı.
Mayıs mantıklı abi.
Buradan buna mı çekiyor? <laughs>
Aynen.
Teşekkür ederiz abi.
Evet arkadaşlar ve ilk düdük geldi ve maç başladı. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Başarılar Cimbo.
Başarılar Gençler Birliği. Gol.
Vur lan vur vur vur.
Allah kahretsin ya.
Vallahi hiç direkten döndü, görüyor musun?
Sikeyim ananı sikeyim.
Allah'ım mesela dualarımızla.
Üst direk değil, yan direk.
Dualarımızla.
Günay sen ne yapıyorsun orada? Günay orta sahaya gelmiş ya.
Osimhen olsa goldü.
Barış Alper'in golü var bugün ya.
Sana ne var ya?
İkisinin de var.
Güney'in de var.
Şeyin de var, Osman'ın de.
Sane Almanya'da oynadığı gibi oynamıyor ki burada. Almanya maçlarına baktığınız tabi Sane cayır cayır oynuyor.
Lemina iş çıkamadı ya. Zaten oyuncu yok amına kodumun.
Valla maç sabaha kadar oynansa.
Lemina devam edemeyecek sadece.
Çok güzel.
Gençler Birliği'nden bir bok olmaz. <laughs> Sabaha kadar oynansa baksana.
Tutucu.
Al.
Vur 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 vur. Ananı sikeyim ya.
Anam be.
Abi ne oluyor ikidir ya?
Niye vurmadın lan?
Singo.
Mantara benziyor bu ya. Bunun kafa şeye benziyor lan, Pokemon'da
Singo.
Saçı
Burada devre arası gidiyor.
var diye bir tane uzun boylu bir ağaç, ona benziyor buna.
Devre arası gidiyor.
Hakikaten ha.
İnşallah.
Sigorta.
<laughs>
Liverpool ona güzel para verdi.
Uzun boylu bir ağaç vardı ya, böyle geliyordu güle güle.
Çok iyi. Hadi be.
Gol.
Bu toparlıyor vallahi bu.
Gençler Birliği vallahi çok güzel geliyor ya. Yenecek bizi.
Bak bu Lemina gidici bak bu.
Bana da öyle geliyor.
Vallahi toparlıyor.
Kim?
Lemina.
İnşallah, inşallah.
Vuramamış Allah'tan valla.
Torreira da sarı kart gitsin. Lemina da 2-3 atın.
Ya şu maç Galatasaray yenerse yensin de Torreira sarı kart yesin ya.
Aynen.
Niye bu kadar niye çok korkuyorsunuz bundan ya?
Gitsin oğlum, korkmuyoruz da gitsin amına koyayım çirkefi.
Korkmadığın için mi konuşuyorsun böyle?
Çirkef çirkef.
Ne çirkef oğlum, ağlıyorsun ya.
Vallahi çirkef. Melo'nun ikinci versiyonu.
Vallahi o neden biliyor musun? Göt korkusundan.
Ay Melo'nun çirkeflik hali o.
Uzaktan filan avlıyor ya.
Ay lan Melo'nun çirkefi de ondan.
Tabii göt korkusu.
Niye geçen sezon gol attı diye mi sevmiyorsun yoksa?
Ne bileyim. Ananı sikeyim.
Dolayısıyla.
Aha!
İyi. Allah'tan geç kaldı.
Sen vur amına koyayım. Ananı sikeyim ya.
Allah'tan geç kaldı valla. Bekledi eşek. Top geçtikten sonra bekledi orada, açıyı kaybetti öküz.
O gün benim bir arkadaş gelecek derbide.
Bak.
Fenerli.
Vallahi offside de yok.
Offside yok.
Ya fark etmez, isteyen gelsin.
Şunu bak. Tam şurada bekliyor, gördün mü bak. Topu açıyı kaybetti orada.
Gelen var mı diye baktı. İki tane gelen var.
Aynen öyle.
Yine de vurmayı tercih etti.
Aynen arkaya.
Geri geri ve gali geri.
Çok iyi. Ananı sikeyim. Bu amına kodumun ya.
Bugün neler oluyor neler?
Maç 4-5-0 olacaktı o 20. dakikada.
Aynen maç şu an 3-0'da.
Ya açık zaten
Barış Alper.
fark atarız ya. En az 3 fark ya.
Bir tane attığınız arkası gelir de.
Yapar.
Hadi lan sekti, vur önüne. Adamın önüne.
Ne yapıyorsun oğlum?
Hadi be.
Vallahi billahi vuracak.
Ananı sikeyim.
Vur kaleye vur!
Vur! Vur!
Kaleye vur!
Vur! Vursana amına kodumu.
Bravo lan Abdülkerim.
Oğlum bir de bir ağzımızdan çıktı lan, istediğimiz olacak herhalde.
Lan havadan vursa gol lan öküz ya.
Vallahi billahi ya.
Ya Günay.
Bravo Abdülkerim.
Günay senin amına sokarım.
İçeri kimse girmiyor ya.
Günay senin amına korum.
Gerizekalı. Bomboş böyle adamı nasıl buluyor ya? Nasıl buluyorsun da vuruyorsun ya?
Faul faul!
Gol gol be.
Tamam verdi. Oğlum atamadı lan.
Anasını sikem burada kuş pişirdim.
Boş kale havadan vursa gol lan.
Oğlum ne yaptı o ya?
Yemin ediyorum bak.
O da aynısını yaptı. Gol! Gol!
Ananı avradını
Gol! Gol ya!
Tarih yazıyor Volkan Hoca!
Embaye canne!
La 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 la.
Embaye niye canne gitti aklıma gel.
Oo.
Volkan Hoca!
Bravo Volkan!
Bravo hocam!
Volkan Demirel! Volkan Demirel!
Demirel!
Fener'in çocuğu! İşte bu be! İşte bu be! Volkan Hocam!
Sevinmiyor bile adam, o kadar emin ki kendinden yeneceğinden.
Volkan Hocam be! Hocam be!
Oğlum Galatasaray içinde Fenerbahçe karşı çok kötü oynuyor. Defans dışında.
Sen tarih yazıyorsun Volkan Hoca!
Ya fazla sevinmiyorum bu maç güzel de.
Abi gole de sevinmeyen mi ya?
Yani gole de sevinmiyorum. Sevinen de.
Galatasaray yener 3-4 atar.
Galatasaray yine döner.
Galatasaray 3-4 atar.
Yene.
3-1 3-1 falan biter maç.
Galatasaray 3-4 atar, siz öyle deyin kendi kendinize içinizden.
Bu maç farklı bitecek.
Aynen farklı bitecek. Galatasaray kesin yener.
Hadi hadi hadi. Hadi Torreira sen de sakatlan.
Şu kadar sevindirmesi bile yeter.
Aynen bu bize yeter. Oh!
Tamam 60'a kadar gol yemediler mi?
Dedi ve gol oldu.
Zınk.
Geliyor geliyor.
Basit.
Ananı sikem senin Yusuf, amına kodumun oğlu.
Eyleme dilin edepsiz, sikerler seni sebepsiz saçma koş. <laughs>
Amına kodumun ya.
Ya vurun gari şuna amına kodumun kızanı. Vur!
Hayır!
Nereye vuruyorsun?
Singo nerede? Singo neredesin?
Terse çık!
Hadi oğlum!
Çık!
Hadi oğlum bas!
Düşman.
Ayrıl da gel. Araya gitti, at arasına.
Ha gitti, öldü.
Öldü.
Ölmezden
Sağ sağ
Ve yukarı yukarı.
ölmezsen oğlum.
sağ sağ! Git!
Çok güzel, çok güzel vur.
Vur lan! Ya vur ya!
Ananı avradını sikeyim öyle vurulmuyor.
İyi bu da iyi, bu da iyi. Böyle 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 adam olacak bunlar hadi.
Aman.
Ay piçe bak, yatan adamın yanına geldi, laf ediyor.
Hocam, hocam.
Orospu çocuğusun sen.
Orospu çocuğusun sen.
Hocam iptal et.
Ver ver sarı kart hoca!
Sen orospu çocuğusun amına koydum ya.
Hocam maçı iptal et ve 3 puanı gençler birine. Hadi lan.
Ver lan aynen 3-0 hükmen.
Orospu çocuğu. Kendiniz yerde yatarken amına koydum bir tane adam karışmaz gelmiş tepesine horozlanıyor. Orospu çocuğu.
Ya bu orospu çocuğu yerde yatan adamın ne alakası var da sarı kart veriyorum.
Daha itiraz ediyor ya. Sik kadar boyundan amına kodumun oğlu.
Buna versen ya.
Amına kodumun oğlu. Sik
Veriyor oğlum zaten.
Ya buna vermesi lazım zaten buna.
kadar boyun.
Öbür adamın ne suçu var? Geldi adamın dibine.
Yara.
Ne oldu galiba Galatasaraylı mı oldun piç?
Gel.
Niye göstermiyor? Pozisyonu niye göstermedi bir daha?
Tepesine çıktı adamın horozlanıyor amına
Dur
Hayır neden şimdi?
koydum.
bakalım bir ne olmuş burada ya.
Top kafasına gelmiş, bayılmış abi. Sert top gelmiş kafasına.
Olabilir.
Oğlum adam.
Gelmesin.
Gel adam.
Geçmesin o zaman topun önüne.
Hayır oynandı top sonuçta, durunca adam sağlık görevlilerini çağırdı. Bak geldi orada vere bağırıyor.
Ha!
Ha yiyeceğin yarrak buydu.
Geber amına kodumun oğlu.
Direkt götüne girdi direkt. Direkt götüne girdi. Hak ettin piç.
Ondan sonra bizi küfür etti metti oluyoruz ya. Çok küfürlü bir kanal olduk ne oluyor? Böyle adamlara nasıl küfür etmeyecek?
Lan bırak amına kodum topun arkada adam var.
Yusuf'a bomboştu lan.
Her topu ayağını sokuyor ya.
Lan oğlum sen taca atıp durma amına koydum. Bir de yakın.
Ayağını sikeyim senin ya.
Vuramıyormuş gibi amına koydum diyor, böyle taç atıyor.
Lan şurada bak bak amına bomboştu ya.
İlk yarı böyle bitirin oğlum. Dayan.
Hadi oğlum.
Hayır, hayır.
Yok bir şey yok
Penaltı.
Yok yok yok, hiçbir şey yok.
yok yok. Kaç.
Hiçbir şey yok.
Kendi bile itiraz etmedi amına koyayım.
Hakem yakın. Hakem çok yakın.
Kendi itiraz etmedi lan, daha durun bakalım.
Orospu çocuğu sana neyi bekliyorsun amına kodum?
Topa müdahale çok iyi be.
Sarayda oğlum saçlarına.
Aslanım benim be.
Valla defans oyuncusu helal olsun.
Tertemiz yemin ediyorum.
Çok güzel girmiş ya. Tertemiz girmiş.
Temiz temiz.
Ananı sikeyim orospu çocuğu top. Ananı sikeyim ya.
Ulan Icardi.
Bravo lan Icardi.
Forvet farkı bak. Forvet farkı.
Aşkın
Aynen öyle.
Bak forvet farkı.
olayım beni senden mahrum etme.
Bak ne seviniyorum.
İyi.
Abi zaten sen Icardi ile niye başlamıyorsun?
Aynen.
Değil mi?
Icardi'yle başlaması lazım.
Mal amına kodumun.
Bunu direğini sikeyim.
Şu pozisyonları bulurdun zaten.
O direkt Fenerbahçe'ye girsin.
Rahat bulur.
Abi sikerim Fenerbahçe'si, sen bir Gençler Birliği niye amına kodum?
Yok.
İlk yarı bayağı dayanın lan. 15 dakika şöyle rahat.
Bravo lan Torreira.
Amcaoğlu.
Yat oğlum yat.
Sana da söylemiyorum amına kodumu.
Ayağın.
Bunun çevirdiği top dışarıdan çıktı koçum. Bak izle.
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 Karşınızda.
İzle kardeşim.
Gördün mü? Çıkmamış.
Ne çözümü siken amına kodumu nasıl çıktı?
Tamam çıkmamış diyor, ben de
Amına koyayım.
Ha aferin.
öküz.
Gönül diyor gözüne karış. Bir tane bir geçir.
<laughs>
Vallahi az daha elini çekmese penaltıymış bak.
Kör gözünü siktimin.
Şuna bak.
Şuna penaltı verecek mi hakem bir?
Yarrak verir amına koyayım. İyi gayla amına koyayım.
Vermedi.
Her şeye penaltı istiyorsun
Çekmese penaltı.
Evet, çekmese penaltı.
amına. Kapalı amına koyayım.
Aynen güzel dönmüş ha. Güzel dönmüş.
Topu elinden alsa penaltı.
Bitir gol hakem ya.
Fal veriyor abi Galatasaray.
Daha bir 3 dakika var lan.
Ya 3 dakika 2 dakika varmış lan.
Vur amına kodumun çocuğu. Vur bir kaleye.
Lan oğlum her top niye taca gidiyor bunların
Bir vur.
<laughs>
ya?
Ben de anlamadım.
Volkan taca çalıştırdı herhalde bunlar amına koyayım.
Oğlum bunlar kaleyi unutmuş amına koyayım ya.
Harbiden lan.
Oğlum bir hafta geçti lan de ne çabuk unuttunuz.
Kardeşim duvar gibi geri geri sekiyor amına kodum. Çok iyi oğlum.
Ya neresi ya amına koyayım bunun yapacağı ortanın amına koyayım
Hayır.
Icardi be.
ya. Yapacağı atacağı ortanın da topun da amına koyayım ya.
Atacak abi, Icardi atacak ya.
Atsın. 80'de filan atsın, 1-1 bitsin amına
Forvet Icardi olduğu
Kaleyi unutmuşlar amına kodum.
koyayım.
Lan bir vur amına kodum bakalım ne olacak ya.
nasıl görmedi amına koyayım? Daha görmüş tepesine tepesine gitmiş kaleci.
Görmemiş lan.
Birazdan göreceğiz. 45 dakika kaldı, bekle.
Hocam bitirir misin artık? Tamam Galatasaray'a gol attırmaya çalışıyorsun da bitireme, dakika da oldu. İşte bu. Bravo.
Güzel.
Ve ilk yarı bitti arkadaşlar. Gençler Birliği çok kötü bir futbolla 1-0 önde. <laughs>
Aşkın olayım.
Harbiden öyle.
Ama Galatasaray da ona rağmen onlar da kötü oynuyor. Bence bu maçın hakkı beraberlik. İkinci yarı bakalım, izleyip göreceğiz. İkinci yarıda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, ikinci yarıdan tekrardan merhaba. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği var. İlkay girdi ama kim çıktı göremedim. İkinci yarı inşallah Gençler Birliği bu şekilde devam eder ve gol yemeden bitirir maçı.
Sana yapma.
Sana helalim var vallahi helalim var.
Arkasına gel top ya.
At arkaya, at arkaya, at!
Yavaş
Ya yavaş ya, çarpmadan şu topu ya.
Aç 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 aç. Ne oluyor?
Var ya çarpmasa atsa var ya bomboş kaleciyle karşı karşıya kalacak ya.
Abi çapraz atmasına gerek yok. Yavaş atsa gene olacak.
Aynen.
Geçti.
Helal lan, helal lan dışarı. Seni vur oğlum. Ananı avradını sikeyim.
Vur lan!
Bir daha, bir daha ne olur bizim için, bizim
Oğlum niye önünde kalmadı lan?
Ya geri hadi çok girmez ya.
için. Bizim için ya.
Oğlum nasıl çıktı lan o top?
Oğlum çok iyi çıkardı ikinci pozisyonla.
Oğlum.
Oğlum iki tane Galatasaraylı nasıl geçti o oğlanlar?
Hanusek.
Şalay niye basmadı orada?
Şurada iyi vurdu da vallahi iyi çıkardı ha.
Ya şurada önüne gelip düşürmese var ya onu sikeyim.
Barış Alper'e bak, ne bokuşun var senin orada ya.
Harbiden ha. Normalde olmaz amına koyayım.
Top. Aynen top da adamın önüne sekivermedi ki ama arkasına sekmiş. Vur şu topa. Vur. Vur lan.
Çok güzel.
Ananı lan orospu çocuğu.
Orospu çocuğu vur be, güzel vur be, güzel
Ya bu ne ya, bu ne ya?
Çok güzeldi ya.
vur be. Çok güzel, güzel.
Oğlum Galatasaray defansa dönmüyor lan.
Abi millet daha ne yapacak ya?
Ya bir kopukluk var, çok kopukluk var Galatasaray'da bu hafta.
Ne oldu ya?
Ne oldu buna ya?
Lan atıverse 2-0 güzel vursa.
Vallahi ama 70'e kadar gol atamazsa çok açılır bunlar.
Bak bu sene sonra sigara yapıyor.
Abi zaten ya atacağız ya yiyeceğiz. Başka çare yok.
Aynen 70'e kadar atamazsanız ne
Okan Hoca'nın şeylere iki tane oyuncu çıktı ya. Planları tutmadı.
Aynen öyle.
Planları tutmadı.
Abi Lemina ile şey
kim
Bir de önemli oyuncu yani.
fark etti.
ama girecek futbolcu da yok lan. Yunus yok.
Niye Ahmet Kutucu var abi? Siz öyle demeyin.
Kutucu var.
Gol!
Gol!
Mauro Icardi!
Gol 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 gol! Mauro Icardi!
Bu iş bitti.
İşte bu!
Bu iş bitti.
Ya!
Daha yeni başlıyor.
İşte bu!
Salak amına koyayım.
Ben dedim sana.
Atsa 2-0'dı. Yarrak gibi 1-1 oldu maç.
Aynen. Gerizekalı. Gerizekalı. Yok.
Kazımcan nerede lan?
Icardi!
Aşkın olayım Icardi.
Olsa falan yok değil mi?
Bu adamın adı Icardi. Fener'in kocası Mauro Icardi.
Oh be.
İşte bu.
Abi baştan bunu yapacaksın zaten ya. Sen Icardi'si başa mı çıkılır amına koydum?
Adama mı çarptı?
Ya aman abi adamın.
Adama çarpmışlar.
Neyse.
Maç döndü ya.
Erken buldular ya.
Ben sana dedim ya maç döndü.
70'e kadar falan dayansalar da iyiydi de bu kadar dayanır zaten, ne kadar dayanır.
Neyse biz de yakalım.
Yani.
Sıra bizde. Araya
Salak 2-0 olsaydı şimdi görecektiniz de.
Alsaydı, etseydi.
Aman. Durun lan. Çok güzel.
Terse terse terse. At oğlum, işte bu.
Offside yok amına koyayım.
nasıl boş kaldım o kadar?
Ana, hadi.
Gol!
Gol! Gol be!
Gol! İşte bu!
<laughs> Barış Alper Yılmaz!
İşte bu! Barış! Barış!
Ya aman aman.
İşte bu!
Ya.
Olsa yok ya.
Pat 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 pat!
İşte bu!
Oğlum 70 dedim
Ne salak ya. İşte bu. 80'e kadar atmaz da Gençler Birliği yenge.
Hiçbir şey yok. Devam.
Offside yok. Ama burada var mı?
Baba.
Burada da yok.
Yok yok, bomboş gol.
Yok.
Hem kaleciden de zaten.
Aman abi.
Abi iş biter.
Zaten o maçın dönüm noktası 2-0 olacak maç.
Yenge Elif dedi usta.
Usta, Gençler Birliği yenecek dedik usta.
Biz zaten Galatasaray yenecek dedik ya, rahat yenerler.
Usta.
Yok Fener'in çocuğuymuş. Yok bilmem nenin çocuğu.
Yok onun bunun oğluymuş.
Amına koydum oğlu 2-0 iken konuşturmayacaktı. Orospu çocuğu dışarı vurdu topu piç. Boş kaleye atamadı.
3 3 3.
Yok gözlük şeymiş, yakından görüyormuş, bir şey yokmuş. Çok güzel oğlum, sür, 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 sür. Çıkar geri, çıkar geri.
Çok iyi. Anam be. Bravo lan Barış.
Sövdü herhalde.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart ne oldu?
Siktir git. Amına kodumun oğlu. Yürü.
Ha! Amına kodumun oğlu seni.
Karısını siktim.
Yerde yatıyordun ya. Git anan yanına şimdi, anan yanında yat. Amına kodumun evladı. Kappa karı çocuğu. Kafana top geldi, hastaneye git.
Yok burada. Burada sarı kart verdi lan. Faul verdi lan.
Burada sarı kart değilmiş ya.
Burada faul bile veremeyecek pozisyon sarı kart verdi.
Faul verilebilir.
Şimdi siktir git anan yanına. Amına kodumun en iyi.
Ya sikerim seni amına kodum, faul mal yok amına.
Çok çarptı. Tehlikeli yere çarptı.
Amına kodumun gelmişini geçmişini bilmem ettiğimin yolu ya.
Ne oldu orada ya?
Adamın ayağını vurdu topu vururken.
Açıldım lan.
Of.
Faul yok mu burada?
Ananı sikeyim.
Varmış lan.
Burada faul yok mu?
Faul var.
Of.
Kırmızı kart bile verilebilir.
Ananı sikeyim vallahi bak.
Kırmızı kart bile verilebilir.
Oğlum sağlam bastı kırılırdı lan o.
Vardan
Zaten bir şey olmuştu ona.
Vardan gelir o. Vardan gelir vardan.
Kırmızı kart. Kırmızı kart hakem. Hakkını yeme.
Abi çok sağlam vurmuş lan.
Evet arkadaşlar. Oğlum kırmızı kart vereceksin amına koyayım ya.
Hakem.
Niye süzülüyorsun sen?
Niye olarak gitmiyorsun sen?
Devam ediyor, taş diyor.
Senin ananı doğuranlarını sikeyim. Kappa karının evladı.
Ne oldu? Ne ekliyor?
Çağırmadılar ki.
Oğlum mal mısın oğlum sen?
Senin amını çocuğun tövbe yarabbim ya.
Bak.
Torreira bir siktir bir.
Torreira sarı kart ver Torreira'ya.
Abi hiçbir şey vermediler lan.
Oğlum nasıl vermez ya?
Oğlum manyak lan bu hakem.
Tüh, Allah belanı versin amına kodumun.
Türk hakemi abi işte amına koyayım ne bekliyorsun ya?
Amına kodumun çocuğu.
İyi de orada pozisyon adamın ayağını da gördün amına kodumun.
Oğlum ikiye bükmüş adamın ayağını.
Senin ana.
Lan verin lan şu Barış'a lan.
Hoca yeneceğini bildiği için yapmadık abi ya.
Ya yenmesinin amına koyayım abi, futbol kurallarında böyle bir şey varsa bu kırmızı kart yani.
Doğru.
Gol!
İşte bu.
Koçum benim be!
İşte bu.
İlkay Gündoğan!
İşte bu. Çak sazcı. İşte bu. Vallahi sevinemedim. Gole de sevinemedim. Kırmızı kart daha bu.
Teşekkürler İlkay.
Ya biz bir şey biliyoruz da konuşuyoruz. Galatasaray fark atacak dedik mi atacak.
Aynen ya ben.
Hemen moda giriyoruz ya. Al.
Bravo lan Barış. İyi kesti vallahi.
Ellemesi ikisi de gol amına koyayım. Arka direkteki de vuracak topa. Kaleci o kadar abıt amına koyayım.
Aynen öyle. Sane atacaktı. Hadi oğlum mükemmelsiniz be. Bomboş lan. Sane vur. Icardi.
Dur bir de o da sakatlanacak. Şimdi dur amına koyayım vurmasın. Tamam gol olmasın önemli değil.
Atam sadece amına koydum ya.
Atmayayım ya, Icardi atmayayım. Dur amına koyayım sakatlanmasın o da amına koyayım.
Yalnız çok iyi bıraktı be. Ne oldu Fenerler? Siz o maçı bıraktınız ya. Biz tek başımıza izliyoruz kardeşim, böyle olmaz ki.
3-3'ten sonra geri geleceğiz.
3'ten sonra.
Hadi oğlum.
Hadi şimdi bu
Yapma. <laughs>
Taç.
Gene taca çıktı amına.
Volkan Demirel'in hocalığı işte.
Gene taç abi.
Taç.
Abi sabahtan beri Oktay'ın dediği gibi vere taç atıyorlar topu.
Taç abi.
Taç abi.
Yalnız Gençler bile düşmesin ya. Ben seviyorum onu. İlhan Cavcav'dan dolayı seviyorum abi.
ondan dolayı seviyorum da çok kötü ama ya. Düşer Düşer.
Kötü abi de düşmesin abi. Ben Gençler bile düştüydü ya. Üzüldüm amına koydum.
Aynen ben o takımı çok ben seviyorum.
Aynen öyle.
İşbirlik yapıyor.
Abi Avrupa'da falan.
Onlar düşer.
Gol!
Aşkın olayım seni benden far etmez.
Ne oldu lan?
Maç dönecek, dönecek.
Dur lan yarram. Amına koyayım sanki yeniyor.
Dur amına koyayım.
Siktir.
Yalnız 3-3 olursa siktim sizin ikiniz de burada. O hareketleri ikinize bir sokacağım.
Ya dördüncü yatalasın şimdi. Yarayı çıkarıp bildiğin dudağında gezdirin.
4'e 4'e alın he.
Volkan'ın çükü yeter, çükü.
Volkan'ın bir sikimi yetmez.
Volkan'ın çükü yeter.
Oğlum ben kendi kalesine
Bir yarramı yetmez Volkan'ın.
Fener'in evladı.
attım Osman'ın çocuğu.
Hadi lan bala götü 90'da 90 artı biz çok kaybettik ya. Allah'ım bir 3 puan da bunlar kaybetsin ya.
Fener'in evladı Volkan.
Oğlum 10 kişi lan.
Olsun ya Hamza abi bir destek ver şu takıma ya.
Enerji.
Abi adamlar 10 kişi bile gol atıyor amına koyayım ya.
Adamla 10 kişi gol attı, adam hala daha Galatasaray'ı övüyor ya.
Ya biz de biliyoruz ama Galatasaray'la Gençler Birliği karşılıklı değil.
Sigara yakacaksın değil mi? Ver amına koyayım.
Ya biz canı gönülden istiyoruz da.
Aynı kefeye alınmaz ama 10 kişi adamla takdir edilmesi lazım yani.
Vallahi helal olsun ha.
Bir bok olur yani, ne olur yani, hakem ver bak. At araya. Koş oğlum.
Öldü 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 öldü.
At arkayı defansın arkasına. Çok iyi. Bindirdi.
Oğlum yandan yandan yandan.
Bindirdi.
Aslan.
Vur.
Oğlum kapatın önünü lan.
Çok iyi. Hadi oğlum. Vurma sen vurma sen vurma sen vuramazsın. Senin ananı sikeyim oğlum sikeyim.
Senin ananı sikeyim ben.
Belanı sikeyim, penaltı yok mu?
Oğlum ne diyorsunuz amına koyayım?
Hey hey.
Bravo lan Barış amına kodumu. Oha orospu çocuğu.
Kırmızı, direkt kırmızı.
Yok yok. Sarı kart, sarı kart.
Sarı kart, sarı kart.
Sarı kart.
Kesin.
Ya ananı.
Hadi oğlum. Ahmet senin tanrını sikem amına kodumun doğucu.
Ahmet'im Ahmet'im.
Çık çık çık.
Ahmet! Ahmet!
Ahmet.
Ahmet Ahmet!
Ahmet.
Hadi Onyekuru!
Hadi Onyekuru!
Hadi Onyekuru!
Onyekuru! Offside.
Lan sikeyim seni ya.
Çünkü o faul verdi.
Faul. Ha offside'miş.
Offside verdi. Offside verdi.
Ahmet senin tanrın karlı günde siken amına kodumun oğlum.
Oğlum offside da yok lan.
Bu uşağı falan geliyor mu?
Vallahi offside da yok ya.
Offside dedi.
Aç ağzı
Sikeyim offside.
Bir oynat amına kodumun oğlu, oyunu bir oynat bakalım, bir
şey.
Sen ananı sikeyim ya.
tamamlansın, ondan sonra kaldırırsın ya.
Onyekuru offside olduğu için mi durdu orada?
Ha.
Ya amına koydum.
Onyekuru o düdüğü duydu, öyle durdu. Hakem offside dedi.
Şöyle çıkamadı lan hadi.
Lan Ahmet sen bir koş amına kodum, daha yeni girdin kabak.
Taş.
Orospu çocuğu bir tane iyi orta kes amına koyayım. Dakika 90 oldu hadi lan.
Yok kim okudu üflediyse amına kodum topu ters topa gidiyorlar. Ben size baba
Ben aferin.
Çok güzel gir. Gir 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 gir. Gir oğlum.
Pas verecek Icardi'ye.
Lan gir amına.
Çok iyi orta be.
Ahmet senin ayağın astırın tarlasını sikerim. Amına kodumun kel kafasını siktimin.
Seni doğuran ebenin amına sokayım.
Ebe doğurmamıştır lan, doğurtmuş.
Ya doğurtturan ebesinin sikeyim.
Onun ebesini de sikem ben amına kodumun yam yam salağı ya. Allah belanı versin amına kodumun.
Lan kelini sikeyim bunun ben ya. Ebesinin amına kodumun. Lan al git şunu buradan ya.
Lan arka ocakta gönderin şunu amını dilini siktimin ya.
Oğlum lan.
Al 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 al.
Ya amına koyayım senin.
Kaydı elinden ananı sikem orospu çocuğu önünde kal.
Oğlum top nasıl sekiyor ya? Allah.
Allah cezanı versin.
Günay bak oğlum.
Oğlum topu sekişine bak lan. Topun sekişine bak. Ya amına kodumun top adam önünde kal öyle. Kal öyle vur amına kodumun topuna ya. Lan adamın önüne düşüyor lan. Ne şans var lan.
Yani
Ha sen.
Lan sikerim kutucusunu ya.
Şükür.
Hadi.
Bitti.
Fenerbahçe ananızın yanına yatmaya gidin gali hadi.
<laughs> Heyecandan yarattırdı yine.
Hadi.
Ve maç bitti, Galatasaray
Bravo lan Kazımcan.
Ananızın yanına yürün.
3-2 3-2 yendi. Ama hop oturup hop kalktılar son dakikalarda şu iki arkadaş.
Yusuf Yusuf oldu ama yine de olmadı.
Vallahi son bir 10 dakika
Evet. Ben sözü gizli Galatasaray Hamza abiden yana vermek istiyorum. Hiç bizi desteklemedi hiç.
Ya arkadaş.
Sen nasıl bir Fenerli ben anlamadım bu adam ya.
Ya
Bu sözü ilk başta sensin konuş abi.
ben doğrucu Fenerbahçe'yim. Doğruya doğru. Orada o tek kırmızı kartı vermiyorsan Salah'a yapılanı.
adam şalatoculuk yapmıyor yani.
Yani Salah'a kırmızı kartı vermiyorsan buna da vermemen gerekiyordu.
Abi alakası yok.
Ya ben doğruya
Niye o pozisyonun sarı kırmızıyla alakası yok mu Salah'ın? Adamın kafayı yardılamış değil.
Var adam.
Hayır, Salah'a kırmızı kart.
Tamam ona veriyor zaten de hani şunu
Salay kırmızı.
Bak Salah'a yapılan kırmızı.
diyebilirsin bak, şuna katılıyorum. Öbürkü pozisyona niye kırmızı kart vermedin diyebilirsin ama
Tam o da öyle diyor.
Ben de aynısını diyorum.
ona vermiyor öbürküne niye veriyorsun çağırıyorum diyor.
Biz de aynısını diyorum.
Tamam o da öyle aynısını
Arkadaşım bir dakika.
Ben de aynısını
getirmeye çalışıyor.
Bu da aynısını söylüyor zaten size.
diyorum. Ben de aynısını diyorum abi. Öteki pozisyona çağırmıyorsa var.
He.
Buna da çağırmaması lazım.
O da diyor ki.
İşte niye çağırmaması lazım? Adamın kafayı yarmış. Ona çağırmıyor, hatalı bir karar vermiş, kırmızı kart atlamış, tamam senin fikrince.
Ama tamam. Tamam.
Herkes kendi fikrini saygılı. Ama öbürkünün adamın kafayı yarmış. Şeyler ona da çağırmasın diyor.
Tamam adam kırmızı diyor. O.
Eşitlik öyle değil ki.
Ya sen tamam, sen kendi çapında haklı olabilirsin ama ben
Biz galiba abi Fenerliyiz, bu adam ikna
Tamam, maçı yorum.
Abi
edeceğiz böyle.
ya maçı yorumluyorsam keşke bu hafta Fener Galatasaray derbisi bu hafta olmuş olsaydı.
teşekkür et.
Evet.
Çünkü Galatasaray'ı bu kadar böyle kötü hayatta yakalayamayız ben tahminen. Çok çok kötü bir Galatasaray vardı. Çok kötüydü.
Bence Galatasaray'ın sol beki yok şimdi.
Şimdi bir Osimhen faktörü çok önemliymiş gerçekten bak.
Salah'a gitti. Kim oynatacaklar Allah bilir.
Bir Osimhen herkesi dizayn ediyordu bak. Yani bir Osimhen'in yokluğu bu kadar belli oluyorsa ya siz düşünün yani.
Evet Tolga sen.
İnşallah.
Teşekkürler Galatasaray. 3 puan bizim.
Okan.
Güzel bir maçtı. Evet İhsan dediği gibi yani zorlandık ama 3 puan almasını bildik. Yani inşallah Şampiyonlar Ligi maçımız var bundan sonra. Sakatlarda herhangi bir problem olmaz. İnşallah Şampiyonlar Ligi'nde de alnımızın akıyla çıkarız.
İnşallah.